Soğuş düşmanlar yer gibi kaçar. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında
Ön taraf sol, sol tarafa şöyle gelebilirsiniz.
adın yazılacak mücevher.
Tuna Bey, siz de alabilir miyiz Tuna Bey?
Açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş.
Söylemiyorum. Ama kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum. Evet, inşa halindeki yerleri görüyorsunuz yine burayla ilgili. Evet. Evet, ben önce katılan bütün Didimli hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Didim yavaş, planlı, kendinden emin bir şekilde gerçekten Didim'e gelip tatilini geçiren insanlara hizmet edecek, layıkıyla hizmet edecek bir şekilde bir turizm kenti olma yolunda ilerliyor. Biz yaptığımız her işi planlı yapıyoruz. Yaptığımız her işi dengeli yapmaya çalışıyoruz. Neye ihtiyacımız varsa onu yapıyoruz. Ne kadar ihtiyaç varsa o kadar yatak, otel, ne kadar ihtiyaç varsa o kadar restoran, bar olacak Didim'de. O şekilde gidiyor. Asla doğamızı bozmayacağız. Tarihimizi tahrip etmeyeceğiz. Koylarımızı kirletmeyeceğiz. Bu çünkü biz burada yaşıyoruz ama bu bütün dünyanın mirasıdır. Yüce Yaradan'ın verdiği olgular bunlar, imkanlar. Bunları en iyi şekilde koruma kullanma dengesini eşit bir şekilde götürerek devam edeceğiz. Bize güvenen insanlara çok teşekkür ediyorum. Didimlere çok teşekkür ediyorum. Bu görevimize devam ettirdikleri sürece biz de hizmetlerimize devam edeceğiz.
Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun.